Ağaçların arasından esen çam kokulu rüzgarları hissederek yalnız başıma yürüyorum. Yavaşça sallanan dalların uyumlu dansını izliyorum. Güneş onların arasında bir görünüp bir kayboluyor. Patikanın kenarında farklı farklı bitkiler görüyorum. Onlara yaklaşıp ayrıntılarını inceliyorum. Dört bir yandan gelen çeşitli sesleri dinliyorum. Adım attıkça ayakkabılarımın çıkardığı sesleri duyuyorum. Bütün bu seslilik ve hareketlilik bende garip bir durgunluk hissi yaratıyor. Sanki zaman yavaşlamış gibi. Sanki büyük bir kalabalığın içerisinde kaybolmuş gibiyim. Yürüyorum, yürüyorum. İleride ne var hiç bilmiyorum. Bilinmezliğin topraklarında sadece sessizce yol alıyorum. Derken etrafımda birilerinin beni izlediğini fark ediyorum. Evlerinde bir yabancıyı gören orman sakinleri benden saklanıyorlar. Sahi, neden bu ormanda ben bir yabancıyım? Aslında ben de o canlılar kadar doğaya ait değil miyim temelde? Shinrin yoku. 80'li yıllarda başlayıp Japonca'dan gelen bu kelime orman banyosu anlamına gelir. Özünde doğanın bir parçası olan ama günümüzde doğadan uzaklaşan bizlerin onunla tekrar bütünleşerek uzun ağaçların arasında zihinsel bir arınma banyosu yapmasıdır. Toplumun dayattığı şeylerden dolayı sınırlanan düşünceleri açabilmek amaçlanır. Ormanda yavaş yavaş yürürken kendi özümüzü ararız. Şehrin rutin hayatının zihnimizde oluşturduğu düşünce kalabalığını bir kenara bırakıp derinlerimizde ilgisiz kalan saf benliğimize odaklanırız. Bunun için de dünyadaki en saf kalan yerlerden birine, yani ormanlara gideriz. Shinrin Yoku'da olay düşüncelere dalıp dalgın dalgın yürümek değil. Bazen sadece bulunduğumuz o ana odaklanmak için etrafımızı geniş bakışlarla görmeye çalışırız. Çevredeki bütün sesleri aynı anda duymaya çalışırız. Etraftaki bütün kokuları fark edip bütün duyularımızı aynı anda hissetmeye çalışırız. Ve bir bakmışız ki o an tamamen içinde bulunduğumuz ana odaklanıp başka hiçbir şey düşünmemişizdir. Gerçekten yaşadığımızı fark etmişizdir. Ve beyinlerimiz de bütün bunlardan sonra yeni şeyler hayal edebilmek için arınmış ve temizlenmiş olur.